Oğlum yalnız ben çok acıktım ya. Ne zaman yemek yiyeceğiz? Ya çok tatlısın. Asıl sen tatlısın. Ya lady. Ne kadar da güzel. Tatlı değil mi oğlum? Dişi pitbull. Tatlı mı? Neresi tatlı baba ya? Altı üstü biftek gibi kokan bir tane köpek. Yani biftek.
Allah Allah. Sen Lazarus kızın Lady. Söyle bakalım. Beyaz Pitbull Jack'ten olma Terminatörü kocan olarak kabul ediyor musun? Ay bir, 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 bir düşüneyim. Hmm, Terminator kocam olarak. Ya soru mu bu? Evet, elbette ki kabul ediyorum. Helal Lady, helal kızım sana. Tamam, tamam, söndürün şunları. Ne kadar da meraklıymışsınız ateşlemeye hocam. Hoca ilan etmek istiyorum. Lakin son bir sorum var. Bu düğüne, bu birlikteliğe itirazı olan?
Yok canım yok. Kimsenin itirazı yok.